Buldum. Ee, küçük olayların bir anda yarattığı mod düşüklüğü, tüm günü bozması, depresyona sürüklemesi, haftaları berbat etmesi, küçük şeylerden büyük etkilenmek konusunda bir soru gelmiş takipçimizden.
Ee, Bu aslında her her insanda da olabileceği gibi yine e, D E H B'de de görülebilecek bir şey. Çünkü e, şöyle bir şey var. E, o belli e, uyarılma düzeylerini e, optimumda tutamadığımız için bu duygusal olarak dalgalanmalar da aslında çok mevcut. E, bu aslında çok geniş bir konu ama bence e, şuna odaklanmak lazım. O olay küçük olabilir ama e, sizde mutlaka büyük bir şeye dokunuyor. Ya bu ne olabilir mesela? Neyden korkuyorsunuz? Başınıza neyin geleceğini düşünüyorsunuz? Ya da kendinizle veya karşınızdakiyle ilgili hangi düşünceye sahip oluyorsunuz? Birdenbire ufak bir hata yaptığınızda e, kendinizi böyle her zaman her şeyi mahveden biri olarak mı görüyorsunuz? Ya da karşıdaki bir hata yaptığında yine onu mu böyle görüyorsunuz? E, haksızlığa uğradığınızı mı düşünüyorsunuz? Anlaşılamadığınızı mı hissediyorsunuz? Yani bu çok çeşitlendirilebilir. Görülmediğinizi, böyle varlığınızın, düşüncelerinizin, duygularınızın yok sayıldığını mı hissediyorsunuz? Böyle böyle bir şeye mutlaka dokunuyor olmalı ki içinizde sizde büyük bir şeye sebep olabilsin. Bunu bulabilmek önemli. Bunu bulabilmek kolay değil bu arada. Ee, bu çok aslında çok çok terapi konuları bunlar. Ee, ama bir şeyden e, fazla etkilendiğiniz için kendinize e, sürekli eleştirmeyi e, ve aslında böyle hissetmemeliydim, e, bu kadar abartmamalıydım gibi şeylerle e, yargılamayın lütfen. Ha, belki de o kadar hissedilmeyecek bir şeydir ama sizin o an düşünce yapınıza göre olaylar öyle gelişmiştir. Yani bunu sadece e, üzerine çok düşünerek, çalışarak bulabilirsiniz. Bu şekilde geliştirebilirsiniz.
Peki aksiliklerle ilgili hocam, ben onu çok yaşıyorum mesela. Geçen güzel müşteri görüşmem vardı. Şıkır şıkır hazırlandım, gömleğimi giydim falan. Kemeri bir çektim, pıt dedi, kemerin tokası koptu. Ya çok mutluydum o ana kadar, iyiydim, motiveydim falan. Ya sanki o an bana yani saldırdı birileri. Yani bütün moralim, bütün her şeyim çöktü. Kemer arıyorum ama böyle lanet ediyorum, sövüyorum, çekmeceleri kapatıyorum, açıyorum falan. Beni böyle küçük, alakasız aksilikler inanılmaz etkiliyor. Yani diyorum ki ulan sonrasında bundan bu kadar etkilenecek bir şey yokmuş aslında falan ama o an "O lanet olsun ne benim başıma geliyor hep" falan gibi. Ee, var mıdır bir etkisi dikkat eksikliğiyle, yoksa bu benim şahsi bir problemim mi?
Ee, işte biraz dürtüsellik, e, biraz e, bir şeylerin kontrolden çıkması hissi ve az önce söyledin ya, bir şeyler hep benim hep benim başıma geliyor. Bu ne kadar doğru bir düşünce?
Değil aslında. Aslında çok şanslıyımdır yani, ballıyımdır. Ee, ama e, o an böyle e, kötüleştirme eğiliminde oluyorum çoğu zaman hani şey.
Bunu, bunu aynen zaten bunu bilişsel davranışçı terapide bunlara çalışılır. Ağırlıklı olarak bilişsel çarpıtmalar diye geçer bunlar. İşte felaketleştirmedir hatta bunun adı. Bir şey olur ve birdenbire hep benim başıma geliyor olur. Ee, bu bunlar gerçekten üzerine çal- <laughs> çalışılacak şeyler. Ee, fark edebilmek önemli.
Evet evet, gerçekten uzun uzun terapi yapılacak, uzun uzun aydınlanılacak konular. Ee, Bununla ilgili son bir, bir şey söyleyeceğim. Benim bir arkadaşım var. Sürekli çocuk diyor ki çok şanssızım. Ben çok şanssızım, ben uğursuzum falan ve çocuk gerçekten uğursuz. Yani bastığı yerde ot bitmiyor. Oğlum dedim, bunu söylemeyi bırak. Bak bunu sen yapıyorsun. Bunu böyle söyleye söyleye bu şanssızlığı üzerine sen çekiyorsun. Ee, bir süredir görüşmüyoruz falan. Ee, geçen işte çekim yasasıyla ilgili bir şeyler paylaşmış kendi profilinde. Artık işte ben e, şanslıyım, ben uğurluyum, ben neşeliyim, ben işte güçlüyüm falan filan diye. Görünce aa dedim, evet doğru yola girmişsin sonunda. E, yani insan e, kendini bir şekilde e, telkin etme konusunda bence beynin çok önemli bir rolü var.
Ee, buna bu arada şeyi ekleyebilirim ben. Sürekli olumsuz şeylere odaklanmak ve olumlu şeyleri göz ardı etmek e, aslında bir, bir insanın hayatta kalma mekanizmasının bir sonucu. Çünkü e, sürekli başarılarımızı ve e, sevinçlerimizi böyle yaşayarak hayatta kalamazdık. Hep başımıza gelebilecek bir şeyi e, örüntüsünü takip ederek zaten evrimsel olarak hayatta kaldık. E, yani en ufak bir tehdidi sezebilen atalarımızın genleri bugün hala devam ediyor. Ve bu yüzden eee, bence bir şeylerin hep kötüsünü eee, üzerine bu kadar düşünüyor olma konusunda kendimizi haksız yere eee, suçluyoruz. Tamam, hayattaki işlevselliğimizi bozmasın ama bunun arka plandaki kısmı da bu. Eee, yani bunları gözeterek hayatta kaldık zaten.
Yani bir şey için e, ben de aynı fikirdeyim. Kaygıya kapıldığımızda ya da işte korktuğumuzda, kötü hissettiğimizde aslında bunun içeride e, biyolojik, e, evrimsel bir temeli çok fazla oluyor. Yani tamamen o hissiyatla ilgili değil, biraz da vücudun sana verdiği bir mesaj. Hani kalk bak bir şeyler yap, e, tehlikede hissediyorum, git bir kolaçan et e, gibi. Aslında e, ilkel beyinden bunlar geldiği için e, tabii çoğu zaman ilkel dürtüler olabilir ama e, beyin öyle hissediyor, öyle yapmak istiyor.